Eşekler yedi ton falan geliyor. Torunlar çıkarmasını çok seviyorlar.
Vişne sezonumuz başladı, evet. Herkese bereketli olsun inşallah. Verimimiz bu sene çok iyi. Cenab-ı Allah çok güzel vişne verdi ama fiyatımız da tutarsa daha bir iyi olacağız. Emeğimizi karşılayacağız. Çok vişne topladık. Biz ekseriyet piyasaya İstanbul, Ankara, İzmir gibi piyasaya çalışan arkadaşlara veriyoruz. Alta dökülenleri fabrikaya veriyoruz. Kiraz olmadı. Kirazları söktük. Konserve yapılıyor, reçel yapılıyor. Yani hoşaf deriz eski tabire göre. Bunlar yapılır. Böyle yaşken yenir.
Keseceğiz.
Vişne olarak bol. Yani istikrar da e, iyi. E, kalite zaten e, tartışılmaz. Fiyatları çok güzel. Yani şu andaki vişne fiyatlarımız gerçekten e, güzel fiyatlarda. E, suluk vişne, yani fabrikalık vişneyi on bir lira, e, şokluk vişneyi on üç lira, e, piyasalık vişneyi de on beş liraya alıyoruz. Genelde Ankara, İzmir, Bursa, İstanbul hallerine gönderiyoruz yani.
Vişneler çok güzel bu sene. Verim de iyi yani. Ee, toplam e, üç dört ton var benim. Fiyatlar da güzel yani. Bayağı makul değerde güzel. Geçen yıla göre bu sene daha güzel fiyatları görüyoruz. İki, iki katı fiyatlar, iki, iki buçuk katı hemen hemen geçen yıla bu yıl bu yıla nazaran bayağı da fiyatlarda artışma var. Artış var.
Vişne denince Türkiye'de akla gelen ilk il Afyonkarahisar ki vişne üretiminde de biz Türkiye birincisiyiz zaten. iki bin yirmi bir rakamlarıyla bizim kırk dört bin ton vişne üretimimiz vardı. Bu yılda vişne üretimi mevsimsel şartlardan dolayı geçen yıla göre biraz daha artış bekliyoruz. Yani geçen yıl kırk dört bin ton vişne üretimimiz vardı. Bu yıl bu rakamın kırk beş bin kırk altı bin tona kadar yükseleceğini tahmin ediyoruz. Üretim veya ürünlerimiz geçen seneye göre daha iyi, verim daha yüksek olacak inşallah. Ve vişne geçen yılda çiftçimizin yüzünü güldürmüştü. İnşallah vişne, üret-, vişne üreticilerimiz biraz daha yüzü gülecek, biraz daha fazla para kazanacak diye bekliyoruz.